Ne haber? Hoş geldin.
Of, çok acıkmışım. Nöbet o kadar yoğundu ki. Akşam yemeği bile yiyemedim.
O zaman seni hemen besleyelim.
Deniz, sen bugün daha mı iyisin yoksa bana mı öyle geldi?
İyiyim, iyiyim. Ya o gün Yalın'ın annesi falan her şey üst üste gelince ben bir kötüledim. Ama geçti, iyiyim yani.
Deniz, o gün neden yanında olmamı istemiyorsun?
Kim istemiyor? Güzelim, ben her zaman yanımda olmanı istiyorum. Bence var ya, hatta bırak bu doktorluğu. Gel 7-24 beraber takılalım.
<laughs> Seni şirkette sıkıntıdan patlatayım, dedemle pişti oynatayım. Sonra sana cinnet garantisi vereyim diyorsun.
Garanti veririm. Sen yeter ki iste.
Bir tek cinnet garantisi mi verirsin?
Karşındaki sana güvenmiyorsa garanti verirsin. Güveniyorsa sadece yaparsın.
Sana güvendiğimi biliyorsun.
O zaman seni yanımda istediğimi de biliyorsun.
Biliyorum da öyle değil. O gün.
Hı. O gün. Ölüm yıl dönümlerinde. Biz her sene annemle denize uçtuğu uçurumun başında sohbet ederiz. Babamın bir mezarı var ama onun yok. Onunki deniz. Ona bizden bahsetmek istiyorum. Bir kız var diyeceğim. Çok güzel gözleri var diyeceğim. Seneye birlikte yanına gelelim mi diyeceğim.
Bence gelin der.
Bence de der.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.